Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Berkan. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival oynuyoruz. Survival'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar ben size olan durumları anlatayım. Ben yirmi demir kastım. Ama madenden çıkmak için kill yazdığımda ise benim yatağımın kırıldığını söylediler. Yani altta yazı çıktı, söylediler değil tam pardon. Altta yazı çıktı, yatağınız yok edilmiş gibi bir şeylerden. Şaşırdım ilk başta tabii, dedim ne oluyor? Ondan sonra da yani direkt game mode'dan da şu evi yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi şu ev. Bu şöyle şu tuğlalardan yaptım ama çünkü bunlar ince. İki katlı. Bakın göstereyim istersen ama bunu gider mi lan? Ha, gitmiyormuş. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi şurada iki tane chest koydum. Fırınlar, fırın, fırınlar, fırınlar. Ya arkadaşlar game mode'dan yapmamın bir kusuru yoktu inşallah. Şimdi herkes bana diyor ki yo game mode'dan yaparsın, şey yaparsın derseniz adam akıllı sizin videonuz canınız sıkılmaması için yapıyorum bunu. Canınız sıkılırsa videoyu terk edersiniz, şey olur veren. Tamamıyla izleyin ki anlayın yani. Şimdi biraz odun kasmam lazım. Kömürüm yok. Kömür eski evde kaldı. Ondan dolayı kasmam lazım bayağı. Bundan zaten neredeyse otuz iki tane çıkar bu ağaçlarda. Çok seviyorum. Çok güzel bir modern şeyi veren de var. Ee, kastıktan sonra direkt biraz şöyle şu, şu taraflara doğru gideceğim. Maden veren var mıdır orada diye. Bayağı kasmamız lazım arkadaşlar. Bayağı bayağı bayağı. kırk yedi tane oldu. Siteyi tamamlasak iyi. Ha ben bir ağacı bitirmişim de ikinci ağaca başlıyorum. Neyse öyle başlamak istemiyorum. Hop şuraya bir tane fidan dikeyim. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, gömeyi yurduna. Hemen şuradan demirlerimizi ısıtalım. Ya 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 ya. Bir dakika, şuradan odun kömürü oluyor mu? Böyle yarısını odun kömürü yapalım. Pardon, odun kömürü diyorum. Bu odun kömürü oluyor değil mi? Bence boşu boşuna odun kömürü yapmaya gerek yok. Direkt şöyle koyalım olsun. Şunları da şöyle koyalım. Tarla girişiminde bulunalım bu bölümde bence. Benim aklıma öyle bir fikir geliyor. Şuraya bir yarısını su kaynağı yapayım ben direkt. Ama su, ha, burada var su. Hmm, tarlam biraz yakınında olsun da.
Şöyle şuralardan böyle dolaşacak. Evin şurasına kadar gelir. Şöyle ben camdan izlerim büyümüş büyümemiş diye. Şuradan üç tane demir olsun. Hemen üç tane olsun da şuradan. Heh. Nerede kova yapayım bir tane. Ha. Şimdi arkadaşlar. Dur şuradan direkt bir sınırsız kaynağı yapayım da ben. Hmm. Abi şey drop yedim. İnşallah ses kayması olmaz. Çok fena drop yedim. Ses, ses kayması olursa özür dilerim arkadaşlar. Şurada bitsin. Oldu mu? Evet oldu. Şimdi ben şey yapacağım. Şöyle. Buradan tohumlar çıkar. Lan oğlum öyle yapmayacaktık. Yanlış bir şey yaptım. Suyun içine gireceğiz. Heh. Şöyle tam ortasına. Böyle en az. En az bayağı bir çıkması lazım. En az altı, on tane çıkması lazım ya. Yoksa olmaz. Şöyle. Bakın böyle bir durum yaptım. Daha hızlı büyümesi için yaptım bunu. Ben direkt biraz daha şuradan su dökeyim şuraya da. Oy aman. on beş tane daha oldu. E bir sıra daha çeksek yeter aslında ya. Arkadaşlar farm falan yapacağız. Merak etmeyin, karpuz farmı. Ama onun için tohum falan lazım. Tohumu nereden bulacağız? O da ayrı bir konu aslında. Kaç tane oldu? yirmi beş tane. Hemen gidelim. Salla ya.
Bu bölüm, bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Ee, bu bölümde ne yaptık derseniz tarla yaptık. Ee, yeni evimizi gösterdik. Videonun süresi bayağı uzun oldu. Ben keseceğim biraz boş olan yerleri. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.